Sungurlu Belediye Başkanlığı ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Çorum İl Geneli Hadis Ezberliyorum Yarışması düzenlendi. Mahmut Atalay Spor Salonu'nda düzenlenen yarışmaya Sungurlu Belediye Başkanı Selahattin Uzunkaya, Çorum Milli Eğitim Müdürü Aytekin Girgin, AK Parti İlçe Başkanı Muammer Çuhacı, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Abdülkadir Şahiner, belde, belediye başkanları, ilçe Milli Eğitim Müdürleri, okul müdürleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. İstiklal Marşı'nın söylenmesiyle başlayan programda Sungurlu İlçe Milli Eğitim Müdürü Hürrem Dursun yarışma hakkında bilgi verdi. Hadis Ezberliyorum yarışmasının Sungurlu Belediyesi'nin sponsorluğu ile hayata geçirildiğini söyleyen Dursun,
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i anmak ve anlamak adına belediye başkanlığımızla ortaklaşa düzenlemiş olduğumuz Hadis Ezberliyorum Yarışması adı altında tertip ettiğimiz yüz hadis ezberleme yarışmasına hoş geldiniz.
böyle yarışmaları geleneksel hale getirmeyi düşündüklerini söyleyen Sungurlu Belediye Başkanı Selahattin Uzunkaya ise
Milli Eğitim Müdürlüğümüzle ortaklaşa tertiplemiş olduğumuz bu güzel organizasyonda bir aradayız. Amacımız geleceğimizi temsil eden gençlerimizin güzel bir şekilde yetiştirilmesi, onların geleceğe kazandırılması ve istikbalimizi ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek yolunda hareket etmektir.
konuşmaların ardından hadislerin hayatımızdaki rolü konulu bir konuşma yapan ilahiyatçı yazar Muzaffer Yalçın,
Peygamber Efendimiz adına, sünneti adına, sünnetinin yayılması adına kalplerimizdeki ümitler sanki biraz daha kuvvet buldu. İnşallah bu ümidimiz her geçen gün biraz daha artan bir trendle yükselir, artar ve nice ümmet kalbinde bu kuvveti bulmuş olarak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna beraberce kavuşuruz inşallah.
Yalçın'ın konuşmasının ardından yarışmaya geçildi.
Öğrencimizin okuyacağı ikinci hadis, on altı nolu hadis. Nimetani.
Ni'metani mağbunun fihima kethirun minen nasi es-sıhhatu vel fera'u. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmıştır. Sıhhat ve boş vakit.
Hadis İttekillâhe.
İttekillâhe haysumâ kunte ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasenin. Nerede ve nasıl olursan ol Allah'tan kork. Bir kötülük işlersen hemen arkasından iyilik yap ki o kötülüğü silip süpürsün, insanlarla güzel geçin.
Çorum genelinde toplam on iki öğrencinin yarıştığı yarışmada doksan yedi puan alan Sungurlu Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Furkan Balkanlıoğlu birinci olurken doksan altı nokta yetmiş beş puan alan Alaca Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Nur Tunç ikinci, doksan altı nokta elli puan alan Sungurlu Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Muhittin Tür üçüncü, diğer öğrenciler ise dördüncü oldu. Yarışma sonunda dereceye giren öğrencilerin ödülleri Sungurlu Belediye Başkanı Selahattin Uzunkaya ve diğer protokol üyeleri tarafından verilirken program sanatçı Ömer Karaoğlu'nun verdiği konser ile sona erdi.
İmanın doğduğu şehir Mekke, Mekke, güzel şehir. İmanın doğduğu şehir Mekke, Mekke, güzel şehir. Döneceğiz, döneceğiz, vahyin kalbi döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz, Mekke bir gün geleceğiz. Kuşlar sizin kadar hür olmaktı hayalim, kuşlar sizin kadar hür olmaktı hayalim. Kuşlar sizin kadar hür olmaktı hayalim, kuşlar.
Sizin kadar hür olmaktı hayalim. Güneşin doğduğu yerde güneşle birlikte doğmak, Kaf Dağı'nın arkasında bir zümrüdü anka olmak, kanat açmak gökyüzüne, sevdaların ülkesine kuşlar. Güneşin doğduğu yerde güneşle birlikte doğmak, Kaf Dağı'nın arkasında bir zümrüdü anka olmak, kanat açmak gökyüzüne, sevdaların ülkesine kuşlar.